Evet, elimde iki tane minik yavru var. Bu yavruları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bu bağlamaları incelemek, e, sipariş etmek, daha fazla detay öğrenmek için WhatsApp hattımızdan, ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan bu bağlamalara ulaşabilir, inceleyebilir, sipariş verebilirsiniz dediğimiz gibi. Videonun altında açıklama bölümünde detaylar mevcut. Şimdi, e, ben bir tanesini şöyle bırakayım kenara. Evet. Bu bağlamalar beş ila on beş yaş arasında olan minik kardeşlerimize hitap edecek bağlamalardır. Çünkü teknesi küçüktür. Onlar kucağına aldığı zaman çok fazla büyük gelmesin, çalımını zorlaştırmasın diye yapılan bağlamalardır. Ya da ben, e, öyle bir bağlama istiyorum ki do diyez ve re seslerinde rahatlıkla kullanabileyim diyen kişiler için ideal bağlamalardır. Normalde otuz dokuz kırk santimetre olan standart olan bağlamalar gibi değildir arkadaşlar. Bunu söyleyelim, ona göre bilinçli alın. Şimdi ilk bağlamamızı paylaşalım. Teknesi maun ağacından yapılmış yaprak bir tekneye sahiptir. otuz yedi buçuk bir bakalım. Aynen otuz yedi buçuk santimetre tekne boyu vardır. Kapak ağacı ladindir, koyu kapaktır. Kapaklı ses çıkış yeri var. Normal ses çıkış yeri ve pul manyetiğimiz var. Daha önce bolca tanıttık. Sap ağacımız akgürgen ağacıdır. Gösterelim şu şekilde. Gürgen ağacından yapılmış burguları da vardır. Bunu şöyle dikkatlice kenara bırakıyoruz ve geliyoruz ikinci bağlamamıza. Bunun teknesi de, e, yine maun ağacından yapılmıştır. Yaprak bir tekneye sahiptir. Bunun tekne boyu da otuz yediymiş arkadaşlar. Kapak yine ladindir, koyu kapak. Kapaklı ses çıkış yerimiz var. Normal ses çıkış yeri, pul manyetik eşik altımız var. Bunun sap ağacı diğeri gibi gürgen değil, bete dediğimiz bir ağaçtan yapılmıştır.
Burgular da yine gürgendir. Bunlar akgürgen ağacından yapılmıştır. Evet, iki minik arkadaşımızın sesini dinlettik. Özellikle tekrardan bahsedelim. beş ila on beş yaş arası olan minik kardeşlerimize hitap eder. Do diyez ve re seslerinde rahat kullanabileceğiniz bağlamalardır. Aklınızda olsun, alıcısına hayırlı uğurlu olsun e, bu güzel bağlamalar diyoruz.